Bir şey çok erken ama yani bir daha dönmeyiz kararlılığı mı var sizde artık? Cumhur'a dönmeyiz.
Öyle olduğunu daha önce de bir vesileyle ifade etmiştik. Çünkü bu denendi. Orada bize 14 Mayıs öncesinde pek çok bizim camiamızdan insan, teşkilatımızdan da partimizden de bazı insanlar, AK Parti camiası içinden insanlar dediler ki ya tamam sizin bir öneriniz var, efendim bir ekonomi alanında projeleriniz var, görüşünüz var. Denk bütçe diyorsunuz, israf önlensin diyorsunuz, milli kaynak paketleriyle kaynak üretilsin diyorsunuz, milletin alım gücü refah seviyesi arttırılsın diyorsunuz. Peki bunları yeniden Refah Partisi yıllar geçecek, iktidar olacak, gelecek, uygulayacak da bu kadar yıl bunları bekleyeceğimize böyle bir ittifak teklifi de olduğuna göre bu insanlar da başta Sayın Cumhurbaşkanı olmak üzere rahmetli Erbakan Hoca'nın eski çalışma arkadaşları, dava arkadaşları, öğrencileri, il başkanları, belediye başkanları, milletvekilleri, bunlar da bir ittifak yapmak istiyorlar. Bir yandan da CHP'nin bir iktidar olma tehlikesi, tırnak içinde söylüyorum, var. CHP'nin tekrardan Türkiye'de iktidarı kazanmasına yol açmak yerine bu söylediğiniz hususları bu Erbakan hocamızın yıllarca beraber siyaset yaptığı insanlara söyleyin, ortak bir noktada buluşun. Onlar da hazır şimdi iktidardayken gelsinler ve bir an önce bunları uygulasınlar. Ve böylece bir hayra vesile olun. Yani yok ben ittifak yapmam, tamamen muhalefette kalacağım, dışarıda kalacağım, kendim iktidara gelene kadar bunları kendime saklayacağım, gelirsem ben uygulayacağım demek yerine bunları bu insanlar uygulasınlar. Çünkü onlar bunu uygulamaya daha yakın, seçimin favorisi gözüküyorlar. Böyle bir iyi niyetle biz de peki dedik. Bir an evvel bunların uygulanması, kim uygularsa uygulasın, yeter ki millete faydası olsun. Ve iyi niyetle milletin huzurunda da böyle bir mutabakatın imzalanmasıyla böyle bir ittifakın içine girdik. Ancak dediğim gibi aradan geçen süre içerisinde maalesef bu bizim hassas olduğumuz noktalardaki uygulamalar beklentilerimiz şeklinde olmadı. Mutabakattaki hususların maalesef pek çok konuda tam aksine uygulamalar yapıldı. Ve öyle olunca artık bir kez daha bunu deneyelim. Zaten denenmiş, bir daha denenmez. Tekrardan böyle bir fedakarlık yapalım deme noktasında değiliz. Bundan sonraki seçimlerde artık yeniden Refah Partimiz kendi Cumhurbaşkanı adayıyla kendisi seçimlere iddialı bir şekilde girecektir. Çalışmalarımız, hazırlıklarımız bu yönde. Zaten bir Cumhurbaşkanlığı seçiminde bir fedakarlık yapıldı ve bendeniz Cumhurbaşkanı adaylığından geri biliyorsunuz çekildim mutabakatın imzalanması üzerine.
Evet.
Bir Cumhurbaşkanlığı seçiminde daha biz adayımız yok, bir başka adayın arkasındayız dememiz partimiz açısından uygun olmayacağını da düşünüyoruz. Teşkilatlarımızın da, üyelerimizin de, camiamızın da beklentisi bu yönde. Milletimizden de önemli bir teveccüh de görüyoruz. O nedenle kendi Cumhurbaşkanı adayımızla kendimiz seçimlere girmek istiyoruz. Bunun için de çalışmalarımız dediğim gibi yurt satında devam ediyor.
Şimdi şöyle bir şey sorabilirler. Ya tamam, diyelim ki Mayıs seçimlerinde, yani Cumhurbaşkanlığı seçimine kadar tam anlaşma yapıldı ama uygulanmadığını gördüler. Yerel seçime geldiğimizde bir pazarlık olduğu söylendi. Yani Yeniden Refah Partisi ile AK Parti arasında işte dediğiniz gibi İstanbul, Ankara gibi bazı yerlerde aday çıkarılmaması ve onların desteklenmesi gibi. Dolayısıyla hani pazarlık sonuç verilseydi, Yeniden Refah Partisi şartları kabul edilseydi ittifak devam etmiş olacaktı o zaman. Yani o zaman Refah Partisi o şartlarını aramayacak mıydı? Yani mutabakat metnindeki şartları aramayacak mıydı gibi bir soru da gelebilir akla.
Doğru, bunu zaten sordular da daha önce. Tabii orada şöyle bir durum söz konusu. Beraber seçim ittifakı yaptığınız ve 6 ay aslında Cumhur İttifakı'nın içinde beraber yol yürüdüğünüz AK Parti ve İktidar Partisi ve Sayın Cumhurbaşkanı'nın da tabii talimatıyla, talebiyle bir görüşme talebinde bulunuyor yerel seçimler için. Ve bir araya gelelim, istişare edelim, müzakere edelim, konuşalım diyor. Böyle bir noktada yok biz sizinle artık masaya dahi oturmayız, hiçbir şekilde konuşmayız, görüşmeyiz demenin uygun olmayacağını düşündük. Ve bir masaya oturuldu. O masada tabii ki yerel seçim söz konusu olduğu için, gündem olduğu için onların bir takım teklifleri oldu. Bizim arkadaşlarımızın onlara bir takım cevapları oldu. Ama burada asıl mesele dediğim gibi Gazze'de olan olaylar karşısında maalesef İsrail'le ticaretin devam etmesinden çok büyük rahatsızlık duyuldu. Bizim teşkilatımızda, tabanımızda mutabakat metninin uygulanmaması ayrıca bizim için son derece önemliydi. Asıl olarak bu unsurlar rol oynadı. Burada bizim masada peki size şu ilçeleri veriyoruz, bu illeri veriyoruz deseler de zaten bir birliktelik olmayacağını ifade edebilirim. Çünkü Gazze ile ilgili durum ortadaydı, İsrail'le ticaret konusu ortadaydı. Mutabakat metni bizim için olmazsa olmazdı. En önemli prensiplerimiz ve onların uygulanmaması ortadaydı. O nedenle teşkilatımız da istemiyordu.
Evet.
Bu nedenle zaten böyle bir birliktelik olmayacaktı ama dediğim gibi nezaketen ve siyaseten tabii ki bir masaya oturuldu. Görüşme talebine hiçbir şekilde biz görüşmeyiz, masaya oturmayız demek uygun olmazdı. Ama oradaki asıl mesele pazarlık yapıldı, anlaşılamadı, onun için ittifaka girilmedi değil. Asıl mesele dediğim gibi burada Gazze konusu ve mutabakat metnine uyulmamasıydı.